Tayfur Bingöl'ün Süper Lig'in en renkli karakterlerinden biri olduğunu gösteren olaylar. Özellikle Alanyaspor dönemiyle ismini duyuran Tayfur Bingöl, Akdeniz ekibinde giyim tarzıyla farklı bir profil çiziyordu. Alanyaspor'la sözleşme yenilediği basın toplantısında hedefinin Beşiktaş'a transfer olmak olduğunu söyleyerek herkesi şaşırtan oyuncu, 2022 yılında bu hayaline ulaştı. Beşiktaş'a transfer olduktan sonra Şenol Güneş'in bu sezon kaç gol atarsın sorusuna 30 gol atarım hocam cevabı veren Tayfur Bingöl sezonu 3 golle kapatmıştı. Siyah beyazlı takımda Şenol Güneş, Burak Yılmaz, Rıza Çalımbay ve Fernando Santos gibi pek çok teknik adamla çalışan 32 yaşındaki orta saha oyuncusunun bu isimlere Semih Cenk'in Canın Sağ Olsun şarkısıyla veda etmesi ise bir gelenek haline gelmişti. Zaman zaman sadece Tayfur Bingöl'ü savunmak için tweet atan fake hesapları olduğu iddiasıyla gündeme gelen oyuncu aynı zamanda büyük bir Lewis Hamilton hayranı. Beşiktaş'ta attığı bir golden sonra Hamilton'ın Wakanda hareketiyle sevinen Tayfur, Ferrari'ye geçen İngiliz pilotu emekleri için teşekkür etmeyi de ihmal etmemişti. Eyüpspor'la olan kiralık sözleşmesinin bitimiyle İnönü Stadı'na gelerek Beşiktaş ben geldim mesajıyla kendisine klip çeken Tayfur Bingöl, Avrupa Kupası'ndaki eleme maçlarında süre alsa da Kocaelispor'a gönderilmekten kurtulamadı. Son olarak eski takımına karşı sahaya çıkarak golle süslediği güzel oyununu 90 dakika boyunca verdiği 6 noluk pasla taçlandıran Tayfur Bingöl, bu istatistiğiyle yine haftanın en çok konuşulan isimleri arasına girmeyi başarmıştı. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.